Alo. Selamun aleyküm Naif abi. Abi, Raif abi müjdemi isterim, asgari ücret açıklandı. He he. Vallahi çok güzel zam koydular bize. Zam koydular zam. üç bin beş yüz yetmiş yedi lira elli kuruş brüt. Elime geçmiyor, yok o brüt. He, onu o zaman diyorsun ki geç. Elimize geçen para abi iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş. O doksan kuruş ne diye sorma abi, gözünü sevdiğim hükümet biliyor. Aradım ben yetkilileri, bu doksan kuruş ne la dedim. Dediler ki misal tezgahtarlar şimdi alışveriş yaptın, kasadaki kız diyor ki on kuruşu kız çıkar mı? Mahcup olma diye abi doksan kuruşu cebimizde tutuyor. O bir güzelliği hükümetin yani. Sen dur abi, işimize karışma. <laughs> Ayıp abi, sen telefonu kapat, ben şimdi tatile nereye gideceğimi düşüneceğim. Hadi sen kapat, gözünü sevdiğim. Kapat kapat. Allah Allah. Hiçbir şey de beğenme ya Raif abi. Ben sigortam da var, param pulum da var. Daha ne isterim ben arkadaş? Yeni yılda vallahi ta, anne selamun aleyküm. Acenta mı? Turizm acentası. Sayın Bakan'ın acentalarından biri misiniz? Kültür ve daha çok Turizm Bakanı var ya, onun acentası mısınız? He, canım benim, şimdi şöyle bir şey oldu. Ben bir asgari ücretli olarak bir ta Ali Ali niye kapattı lan? Allah Allah Allah. Demek asgari ücret deyince adam heyecanlandı. He. Tabi o da zammı gördü, o da heyecanlandı. Saklayalım o zaman. Alo, selamun aleyküm. Ee, arkadaşım turizm acentesi değil mi? Tamam canım benim. Şimdi ben e, bir asgari ücretli olarak tatilimi ay, alo ya kapatacaktık ya. Niye dedik ya? Adam da heyecanlandı. Telefonu suratımıza kapattı ya. Sakla, bu kadar kibirlenme arkadaş. Ali selamun aleyküm. Turizm acentası mı? Canım ben bir aslında e, tatilimi nerede geçirmeye e, karar vermeye çalışıyordum. Sizi aradım. Bana yardımcı olabilir misiniz? Sen niye benim konuşmamla dalga geçiyorsun lan? He? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben bak söylemeyeyim dedim, sakladım ama sürprizimi. Lan oğlum ben bugüne bugün asgari ücretliyim. As anladın Ali? Ha, bu da kapattı lan. Ne oluyor lan? La yoksa bu o kadar da büyük para değil mi la? Acaba Naif abi doğru mu söyledik?
Şimdi iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş. Evin kirasını ödedikten sonra dedik sekiz yüz lira evin kirası. iki yüz lirasını elektrik su desen, yeme içmeye de bin lira ayırsan, çocukların okul masrafı hani, ee, he, he. Hani selamun aleyküm, Asgari Ücret Tespit Komisyonu mu? E, kardeşim, ha, sayın vekilim, bu e, siz asgari ücreti neye göre hazırladınız la? Ben şimdi bir önce he, sevincimden bir sıçradım. Sonra hesap kitap yapınca anladım ki hiçbir işimize yaramıyor para. Sen kaç para alıyorsun sayın vekilim, sorma sahip olmasın ama? Yıllık sormuyorum ya, aylık soruyorum, aylık. Aylık kaç para kazanıyorsun sen? yirmi iki bin. Vay anam baban ocağı yansın. Ne yapıyorsunuz ki o kadar parayı? Hay neyin karşılığında o parayı veriyorlar? Elinizi kaldırıyorsunuz, indi, e, onu ben de yapıyorum gözünü sevdiğim. Aa ben de kaldırıyorum, indiriyorum. Bana niye kimse bir şey vermiyorlar? Anlaşıldı Sayın Vekilim, anlaşıldı kardeşim, anlaşıldı. Tamam tamam, siz bizi öptünüz, biz de sizi gün gelince öperiz Sayın Vekilim, saygı. Nasıl öpeceğimizi görürsünüz artık. Bu da kapattılar. Öpüleceğini anlayınca kapattı.